Bildiğiniz her şeyin, rutininizin, değerlerinizin, hatta inançlarınızın sadece bir gölge olduğunu hayal edin. Ve bu gerçeklik hemen arkanızda gizlidir. Bu bir komplo teorisi değil. Platon tarafından mağaranın mitidir. Ve belki de neden bu kadar çok insan bir yalanı yaşıyor, farkında bile olmadan. Çoğu insan, gerçekte ne gördüklerini sorgulamadan hayat boyunca yürür. Gerçeği bildiklerine inanırlar ancak tuzağa düşerler. Bir mağarada. Toplumun yarattığı fikir, korku ve yanılsamalardan oluşan görünmez bir hapishane. Platon bizi acımasız bir soruyla kışkırtıyor. Ya bildiğin her şey başkaları tarafından yapılmış bir gölge ise? Bu sadece felsefi bir alegori değildir. Bu kadar çok kişinin neden amaçsızca kalıpları takip ettiğinin zamansız bir açıklamasıdır. Neden otomatik olarak yaşıyorlar? Neden yeni fikirleri reddediyorlar? Birisi farklı bir şey gösterdiğinde neden sinirlenirler? Ve gerçek insan dramasının başladığı yer. Çoğu karanlığın güvenliğini tercih eder, gerçeğin verdiği rahatsızlıktan daha çok. Ama Platon da bize bir çıkış yolu sunuyor. Ve kim bu şekilde anlarsa, dünyayı asla aynı şekilde göremez. Bu videonun sonunda, gözlerinizi açmanın neden zarar verebileceğini anlayacaksınız. Ama aynı zamanda çünkü gerçekten özgür olmanın tek yolu bu. Platon fiziksel bir tutuklamayı tanımlamıyordu. Çok daha tehlikeli bir şeyden bahsediyordu. Zihinsel bir hapishane. Doğumdan itibaren bir mağaranın içinde zincirlenmiş bir grup insan hayal edin. Ne hareket ederler, ne de başlarını çevirirler. Tek görebildiğiniz, önünüzdeki duvara yansıtılan, arkalarından geçen nesnelerin yarattığı, bir ateşin yaktığı gölgelerdir. Bu gölgeler, tek bildikleri. Onlar için gölgeler gerçek. Kulağa saçma geliyor mu? Belki. Ama Platon bizden bahsediyordu. Bu insanlar hepimiziz, bize gösterileni sorgulamadan kabul ediyoruz. Araştırmadan eğilimleri, inançları veya ideolojileri takip ettiğimizde. Sosyal medyada gördüğümüzü gerçekle karıştırdığımızda. Mağara bizi şekillendiren kültürü temsil ediyor. Ezberlemeyi öğreten ama düşünmeyi öğretmeyen okul. Bize neyin uygun olduğunu gösteren medya. Ötesinde olanı görmemizi engelleyen rutin döngüler. Platon bizi uyarıyor. Çoğu insan mağaradan çıkmak istemiyor. Çünkü onun dışında bilinmezlik, rahatsızlık, değişimin acısı var. Ama bir gerçek de var. Ve ayrılma cesaretini gösterenler, hiç kimsenin anlayamayacağı bir dönüşüm yaşarlar. Yani gölgelerin ötesini görmeye başladığınızda, insanlar seninle dalga geçiyor. Sana tuhaf diyorlar. Ya da daha kötüsü, sizi geri çekmeye çalışırlar. Ama Platon gerçeğin her türlü bedele değeceğine inanır. Ve onu görmek, özgürlüğe doğru atılan ilk adımdır. Mağaradan çıkmak muhteşem bir şey değil, acı vericidir. Platon, bir mahkumun nihayet kaçtığı anı anlatır. Işıktan gözleri kamaşmış bir halde toparlayarak uzaklaşıyor. Gözleri ağrıyor.
Gördüğünü anlamıyor. Her şey kafa karıştırıcı, tehdit edici, çok gerçek görünüyor. Gerçek şu ki, öncelikle inandığınız her şeyi yerle bir eder. Sonra da hayatınız boyunca görmezden gelmeye çalıştığınız şeyleri görmeye zorlar sizi. Ve ironi şu, çoğu gölgelere doğru kaçıyor. Çünkü tanıdık olan, sahte de olsa, gerçekliğin rahatsızlığından daha güvenli hissettirir. Platon bize gerçeğin duygusal cesaret gerektirdiğini gösterir. Egoyla yüzleşir, kalıplara meydan okur, illüzyonları yıkar. Öğrendiğiniz şeylerin çoğunun aslında manipüle edildiğini fark etmeye başlıyorsunuz. Kahramanların her zaman kahraman olmadıkları. Satılan mutluluk çoğu zaman yaldızlı bir hapishanedir. Ve o özgürlük, yalnızdır. Ama yavaş yavaş gözler alışıyor. Daha önce dayanılmaz olan ışık, bir rehbere dönüşür. Ve açıkça görmeye başlıyorsunuz. Dağlar, ağaçlar, gökyüzü, güneş, yüce gerçeğin sembolü. Acı uyanışa dönüşür. Ve uyanış, güçte. Ancak şimdi bir ikilem ortaya çıkıyor. Peki bu gerçekle ne yapmalı? Kendine mi saklayacaksın? Yoksa, diğerlerini kurtarmak için mağaraya mı dönelim? Işığı gören özgür adam, neredeyse dayanılmaz bir ikilemle karşı karşıya kalır. Diğerlerini kurtarmak için geri dönmeli mi? Platon diyor ki, evet. Ama aynı zamanda bizi uyarıyor. Bunun bir bedeli var. Eski mahkum mağaraya döndüğünde pek de iyi karşılanmaz. Artık ışığa alışmış olan gözleriniz, gölgelerde görmekte zorluk çekiyor. Kaybolmuş, çekingen, güçsüz görünüyor. Ve orada kalanlar onunla alay ettiler. Bakın ne kadar kör. Aklını mı kaçırdın sen? Işık bu kadar iyiyse neden bu kadar garip bir şekilde geri döndü? Ona inanmıyorlar. Sözlerinizi rahatsız edici buluyorlar. Platon ise daha da ileri gidiyor. Eğer bu adam çok ısrar ederse, onu öldürebilirler. Korkutucu? Evet. Ama etrafınıza bakın. Gerçeği ortaya koymaya çalışan kaç kişi susturuldu? Kaç tane vizyoner, bilge adam, reformcu, sıradan olanın ötesini gördükleri için reddedildiler? Platon bize şunu hatırlatır. Uyanış sadece bir başlangıçtır. Asıl sınav, başkalarını aydınlatmaya çalışmak ve bunun için nefret görmektir. İnsanlar neden öfkeyle tepki verirler? Çünkü gerçek, sizi konfor alanınızdan çıkmaya zorlar. Ve herkes buna hazır değil. Bu nedenle ışığı görenlerin çoğu, sessizliği seçiyor. Ama bazıları, en cesurları, denemeye devam ediyor. Geri geliyorlar. Riski bilmenize rağmen. Reddedilmiş olsalar bile. İşte Platon bizi tam da bu noktada kışkırtıyor.
Ve sen? Geri döner misiniz? Yoksa yalnızlığın huzurunu mu seçersiniz? Şimdi bir saniye durun ve düşünün. Bugünkü mağaramız hangisi? Platon duvara yansıyan gölgelerden söz etmiştir. Bugün ekranlara gölgelerimiz yansıyor. Polis arabası döner ışığı taraflı haberler. Cep telefonu yalnızca görmek istediklerimizi gösteren sosyal ağlar. Televizyon hazır gerçekleri satan etkileyiciler. Dijital balonların içinde sıkışmış bir şekilde yaşıyoruz. Biz, görüşlerimizi doğrulayan şeylere inanırız. Ve inançlarımıza meydan okuyan her şeyi reddediyoruz. Peki en tehlikelisi? Bilgilendirildiğimizi düşünüyoruz. Ama mağarada olduğu gibi gerçekliğin sadece gölgelerini görüyoruz. Algoritma yeni gölge işleyicisi haline geldi. Ne göreceğinizi, ne duyacağınızı, hatta ne düşüneceğinizi bile o belirler. Platon interneti öngöremedi. Ama bir şekilde tam da bunu öngörmüştü. Birisi yeni bir gerçeği göstermeye çalıştığında, balonun dışındaki bir şey. Ne oluyor? Saldırıya uğruyor. İptal edildi. Alay konusu oldu. Tanıdık geliyor mu? En büyük ironi ise tüm dünyaya avucumuzun içinde ulaşabiliyor olmamız. Ama biz bunu kendimizi daha da kilitlemek için kullanıyoruz. Ve belki de bu yüzden Platon'un sorusu hala yankılanıyor. Gerçeği mi görüyorsun, yoksa sadece gölgeleri mi? Eğer cevap sizi rahatsız ediyorsa, bu iyi bir işarettir. Huzursuzluk özgürleşmenin ilk adımıdır. Platon mağara efsanesini yalnızca felsefi bir metafor olarak yazmamıştır. Bizi kışkırtmak istiyordu. Kendinize şu soruyu sormanızı istiyordu. Ben de zincirli miyim? Ama mesajının özü şu. Gerçeği görmek cesaret ister. Sorgulama cesareti. Bağlantıyı kesme cesareti. Karanlıkta yürüme cesareti. Ta ki ışığı bulana kadar. Çoğu insan mağaranın konforunu tercih ediyor. Rahatsız edici gerçeklerden ziyade tanıdık gölgeleri tercih ederler. Çünkü gerçek, her şeyi değiştirir. Dünyaya, insanlara ve kendinize bakış açınızı değiştirir. Ve herkes buna hazır değil. Ama buraya kadar geldiyseniz, içinizde daha fazlasını arayan bir şey var demektir. Görünüşlerin ötesinde bir şeylerin var olduğunu hisseden kişi. Daha derin bir şey. Ve bu kanal bu yüzden var. Burada, birlikte zincirleri kıracağız, kesinlikleri sorgulayacağız ve modern yaşamı aydınlatmak için kadim bilgeliği arayacağız. Size hazır cevaplar vermek için burada değiliz. Ama sizi doğru sorulara yönlendirmek için. Eğer bu videonun sizi uyandırdığını düşünüyorsanız, eğer bu yolculuğa bizimle devam etmek istiyorsanız, kanala abone olun. Yorumunuzu bırakın, bugün mağaranız hangisi? Ve bu videoyu hala karanlıkta yaşayanlarla paylaşın. Çünkü Platon'un da dediği gibi, mağara ancak biri çıkıp gitme cesaretini gösterdiğinde yok olur.